Gayrimenkulden yana kullanmaya başladı. Son bir ayda mevduattan çıkıp gayrimenkul alanlar konut satışında yeni bir rekor yaşattı. En fazla konut da İstanbul'da satıldı.
Ve mevduattan çıkan tercihini gayrimenkulden yana kullandı. Son bir ayda ev satışında rekor kırıldı.
Son dönemde yüzde otuz bir artış sağlandı. yüzde otuzlardan ziyade artık yüzde kırk beşleri falan konuşabileceğiz. Konut fiyatları buna imkan verebilecek.
Bak, bu oran yüzde kırklara geriledi.
Bu daha da düşecek gibi görünüyor. Bu ay sonu açıklanacak karara göre faiz gene düşecek beklentisi var.
Hal böyle olunca yatırımcı da ibreyi mevduat faizinden gayrimenkule çevirdi. En fazla konut da İstanbul'da satıldı.
İstanbul'da konut satışının en çok olduğu bölge Beylikdüzü, Esenyurt. Burada ayda iki bin beş yüz üç bin daire satılırken başka ilçelerde bu sayının en çok beş yüz olduğunu görebiliyoruz.